Hiç süper güçlere sahip olmayı hayal ettiniz mi? Eğer benim gibiyseniz muhtemelen insanüstü bir güce veya insanların zihinlerini okuma yeteneğine sahip olmanın hayalini kurmuşsunuzdur. Peki dışarıda bu tür süper güçlere sahip bazı gerçek çocuklar olduğunu biliyor muydunuz? Bugün garip süper güçlerle doğan en iyi 10 sıra dışı çocuk hakkında bilgi edineceksiniz. Videonun sonuna kadar bekleyin ve bir numaralı seçimimizi dikkatli izleyin. Çünkü o çocuğun ne kadar güçlü olduğuna inanamayacaksınız. Hasna Mustumani. Lübnan'da 12 yaşındaki Hasna Mustumani'nin sıra dışı bir özelliğe sahip olduğu keşfedildi. Hepsi annesinin kızının gözlerinin içinde birkaç parça görmesiyle başladı. Annesi acilen kızını hastaneye götürdü ve doktorlar kızın gözlerinin içinden 3 parça cam çıkardı. Doktorların bu garip durum karşısında bir açıklamaları olmasa da Hasna gözlerinden her gün 7-8 parça cam döküyor. Neyse ki bu olay yaşanırken hiçbir acı çekmiyor. Bu gözyaşları kesme cam kadar keskin. Bazı kişiler kızın pırlanta ağladığını iddia etmişler. Hasna bu yaşlar gelirken hiçbir acı hissetmediğini söylüyor. Kızı muayene eden doktorlar bu doğaüstü hali ise hiçbir sebep bulamamışlar. Varlıklı bir ailenin kızı olan Hasna babası Avrupa'da ve Amerika'daki doktorları muayeneye götürüp bir çare bulmak istemiş. Lübnan'ın tanınmış göz doktoru bu olayla alakalı detaylı bir raporu İspanya Sevilla kentinde toplanan 41 Oftalmoloji Derneği'ne gönderdiğini fakat orada da büyük bir merak uyandıran olayla ilgili halen neden ve nasıl oluştuğu hakkında bilgi edinilememiştir. Ateş bükücü. Filipinler'den Emma Tablete, pirokinez denilen korkutucu ve garip bir özellik taşımakta. Pirokinez, zihniyle bir ateş çıkarabilme yeteneğidir. Biliyorum kulağa çılgınca geliyor ama pirokinez ciddi bir olay. Başlarda Emma nereye gitse yangın çıktığından onu kibrit kullanmakla suçluyorlardı. Ama sonrasında açığa çıktı ki tüm bunları zihniyle yapıyordu. Bu durum o kadar akıl almazdı ki polis ve birçok bilim insanı Emma'nın evine ziyarette bulunup çıplak gözle görmek istedi. Eve geldiklerinde Emma Filipince ateş diye bağırdı ve ortalığa alevler saçtı. Bunu tek bir kelime söyleyerek yapması gerçekten de çılgınca. Gece görüşü. Hepimiz kedi kadını tanıyoruz. Peki daha önce kedi çocuğu duymuş muydunuz? Muhtemelen hayır. Çinli bir çocuk olan Nong Yusui parlak masmavi gözlere sahip. Ailesi çocuklarının akşamüstü güneşinin çok parlak olmasından yakındığı için endişelenmişti ve ışık parlak olduğunda görüşü bulanıklaştırıyordu. Problemin ne olduğunu çözebilmek için Nong'un evine bir göz doktoru gelip testler yaptı. Sonuçlarda çocuğun gözlerinde kedilerinkine benzer bir ışıltı vardı. Evet, bu garip ama daha da garibini duymak ister misiniz? Çocuğun aynı zamanda gece görebilme yeteneği de var. Nong'un bu durumu ortaya çıktıktan sonra birçok muhabir ülkenin dört bir yanından çocuğu ziyarete geldi. Sırf bu yeteneğini kayıt altına alabilmek için önce çocuğu karanlık bir odaya koydular.
Ve çocuğa iskambil kartları göstermeye başladılar. Anlaşıldı ki çocuk her bir kartın ne olduğunu karanlıkta rahatlıkla söyleyebildi. Testi zorlaştırmak için muhabirler kağıda sorular yazıp cevaplarını çocuğun yazmasını istediler. Çocuk yine tüm soruları rahatlıkla cevaplayıp cevaplarını yazabildi. Bütün bir Çin, Nong'u artık kedi çocuk olarak anıyor. Zihin okuyan. Filmlerde zihin okuyan insanları hepimiz görmüşüzdür. Gerçek hayatta asla göremeyeceğinizi düşünmüş olabilirsiniz ama bu kız gerçek bir zihin okur. 9 yaşındaki Hintli Yogamata bu özelliğini tüm dünyayla paylaşmayı seçti. Öyle bir yeteneği vardı ki gözleri kapalıyken bir kağıtta yazanları okuyabiliyor, oyuncaklarla oynayıp renklerini söyleyebiliyordu. Yogamata bunun herkesin öğrenebileceği mistik bir güç olduğunu söylüyor. X-ray görüşü. Natasha ile tanışın. Rusyalı bu kız insanların cildinin altındakileri görebildiğini iddia ediyor. Bu yüzden X-ray gözlü kız olarak biliniyor. En havalı isme sahip olmasa da sahip olduğu özellik oldukça güçlü. Böyle bir güce inanabiliyor musunuz? Çoğu insan inanmadı. Bu yüzden 2004 yılında Discovery kanalı Natasha'nın güçlerini teste tabi tutmak için bir program düzenledi. 6 farklı tıbbi duruma sahip kişiye teşhis koyması istendi. Natasha bu 6 durumdan 4'ünü doğru bildi ancak izleyici için bu yeterli olmadı. Yang Jinlong. Eminim ki hepiniz vücutlarıyla, dişleriyle, saçlarıyla falan araba çeken güçlü adamları görmüşsünüzdür. Bunun inanılmaz bir güç olmadığını tabii ki söylemeyeceğim ama daha da inanılmaz olanı 7 yaşında bir çocuğun bunları yapabiliyor olması. Çinli Yang Jinlong kendi babasını ve omuzlarında kilolarca çimento taşıyabiliyor. Hatta içinde insanların da bulunduğu 2 tonluk bir arabayı da çekebiliyor. Daha 5 yaşındayken evde bulduğu ağır eşyaları sanki hafiflermiş gibi kaldırabiliyormuş. Elektrik çocuk. Hindistanlı bir genç olan Deepak Janga 11.000 voltluk elektrikle başa çıkabiliyor. Şaka yapmıyorum. Deepak bu yeteneğini annesinin televizyonunu tamir ederken keşfetti. Arkadaki uçları açık kablolara dokunduğunda hiçbir şey olmamıştı. Sadece elektrik çarpmasından kurtulmakla kalmayıp aslında hiç de hissetmemişti. Bu yeteneğini keşfettikten sonra Deepak sürekli kendini voltları arttırarak test etmeye başladı ve 11.000 volta kadar çıkabildi. Bu gücüne rağmen diğer her şekilde Deepak oldukça sıradan bir genç. Bu yeteneğini bazen yaşadığı şehirdeki tamir işleri için kullanıyor. Mega akıl. Albert Einstein 160 IQ ile dünyanın en büyük fizikçilerinden biri. Bu videomuzdaki Alice Roberts daha 2 yaşındayken sahip olduğu 156 IQ ile Einstein'a fazlasıyla yaklaştı. Bu küçük kız henüz daha 5 aylık konuşmaya başlamış ve 19 aylık olduğu dönemde dünyadaki bütün başkentleri ezbere biliyormuş. 2 yaşına geldiğinde Alice Mensa'nın en genç üyesi olarak kabul edilmiştir. Mensa, yüksek IQ'ya sahip bireylerin toplandığı bir kurumdur.
Liam Hoekstra. Liam'a daha küçükken kas hipertrofisi isimli bir hastalık tanısı konmuştu. Bunun anlamı basit. Ne kadar yerse yesin vücudu yağ yerine tamamen kas üretimi yapıyor. Kulağa güzel geliyor aslında, biliyorum. Bu hastalık onu sadece kaslı göstermekle kalmıyor. Ayrıca fazlasıyla güçlü bir hale de getiriyor. Liam henüz 8 aylıkken pull-up hareketi yapabiliyordu. 3 yaşına geldiğinde ağırlık kaldırabiliyor ve evdeki mobilyaları sürükleyebiliyordu. Ivan Stojiljkovic. Hırvatistan'daki bu çocuğun süper gücü cep telefonundan çatal, kaşık ve bıçağa kadar her metal objeyi vücudunda taşıyabilmesi. Mıknatıs çocuk olarak tanınan Ivan Stojilkovic'in vücudu kendisine dokunan bütün metal parçaları mıknatıs gibi çekiyor. Ülkenin kuzeyindeki Koprivnica kasabasında yaşayan Stojilkovic'in ailesi küçük çocuğun 25 kilo ağırlığındaki bir metali gövdesinde rahatlıkla taşıyabildiğini söylüyor. Ailenin iddiasına göre küçük Ivan sadece ağır metalleri gövdesinde taşımakla kalmıyor, aynı zamanda elleriyle de şifa dağıtıyor. Büyük babasının karın ağrısını midesine dokunarak dindiren Ivan'ın bir traktör kazasında bacağını inciten komşusunun da ağrılarını ellerini kullanarak yok etmiş. Bu özel ve süper gücüyle Ivan da videomuzda olmayı sonuna kadar hak ediyor. Küçükken pek çok kişi izlediği filmlerdeki karakterler gibi güçlü olmak istemiştir. Yuri Boyka gibi olmayı kim istemez ki? 10 yaşında olan Ramadan da o çocuklardan bir tanesi. Hayali iyi bir dövüşçü olmak olan Ramadan, bunun için küçük yaşlarda Muay Thai, boks ve tekvando gibi birbirinden zorlu spor branşlarına kendini kaydetmiştir. İnanılmaz azmi de onun bu çalışmasına ortak olunca daha 10 yaşında olmasına rağmen yenilmez bir çocuk olmayı başarmıştır. Çıktığı pek çok maçta hırçın yönüyle dikkat çeken Ramadan, bu sayede büyük bir hayran kitlesine de sahip olmuştur. Instagram'da 50 bin takipçisi var ve pek çoğu onu geleceğin en büyük dövüşçülerinden biri olarak görüyor. Daha şimdiden kazandığı altın madalyalar var ve ailesinin gurur kaynağı olmuş durumda. Her ne kadar çocuk dövüşçüler fazla ilgi çekmese de söz konusu Ramadan oldu mu seyircilerin sayısı artıyor. Ramadan'ın bir diğer farkı ise yaptığı aşırı kuvvet isteyen antrenmanlar. Diğer yaşıtlarına göre daha ağır çalışan Ramadan bu sayede herkesten farklı olmayı başarmıştır. Gelin kısa bir antrenman videosuna birlikte göz atalım. 2 numara Ryusei Imai. Sıkı bir Bruce Lee hayranıysanız muhtemelen hiç kimsenin onun kadar iyi bir dövüşçü olamayacağını düşünürsünüz. Belki de en iyisi gelmeyecek fakat Ryusei Imai daha 6 yaşındayken küçük Bruce Lee olarak tüm dünyada tanınmaya başlandı. Nunchaku ustası ve büyük bir Bruce Lee fanı olan Ryusei, Bruce Lee filmlerinde görmeye alışık olduğumuz efsane dövüş hareketlerini birebir taklit edebiliyor. Performansıyla izleyenleri kendine hayran bırakan yetenekli çocuk, düşmanlarına da adeta bir gözdağı veriyor.
Bir Bruce Lee kolay yetişmiyor. Ryusei Imai her sabah güne uzun bir koşuyla başlıyor. Bunun yanı sıra o yaştaki çocukların asla yapamayacağı antrenmanları denemekten asla çekinmiyor. Ryusei Ryuichi Imai kendisine idol olarak belirlediği Bruce Lee gibi olabilmek için her gün en az 5 saat antrenman yapıyor. Bu yaşta bir çocuğa göre hayli zor bir antrenmanların üstesinden geliyor. İstese hepimizi dövebilecek atikliğe sahip olan bu çocuk Instagram'da 500 bine yakın bir takipçi kitlesine sahip. İnanılmaz bir hırsa sahip olan bu çocuğa kafa tutmak ister miydiniz?